ICTMEDIATV'den herkese günaydın efendim. Bugün 4 Mart Cuma sabah gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Bölümünün sektör seminerleri Türkiye'nin Ulaştırma Politikaları konulu açılış dersine katılacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir grup eyalet savcısının TikTok'un çocuklara fiziksel ya da zihinsel olarak zarar verip vermediğine yönelik bir soruşturma başlattığı açıklandı. Savcıların uygulamanın kullanımının çocuklar ve gençler üzerindeki etkilerini ve TikTok'un bu etkilerin ne kadarını bildiğini araştıracağı kaydedildi. Meta'nın Facebook'un pilot projesi olan Facebook Kampüs'ü 10 Mart'ta kullanıma kapatacağı açıklandı. Facebook konu hakkındaki açıklamasında öğrencilere yardım etmenin en iyi yolunun üniversite grupları olduğunu ifade etti. Ve son olarak Amazon, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık'taki fiziksel mağazalarını kapatmayı planladığını duyurdu. Bu ülkelerde 68 mağazası bulunan şirket, mağazalardaki işçilerin tercihlerine göre farklı birimlere yönlendirileceğini açıkladı diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.